Kur'an'ın temel dört, dört hedefi vardır. Dört hedefi. Dünyaya bakan tek hedefi adalettir. Adalet eğer İslam, eğer Müslüman, İslam adaleti yeryüzünde temin edemiyorsa diğer hedefleri Kur'an'ın ahiret, nübüvvet ve tevhid işe yaramamış demektir. Çünkü sen Allah'ı var ve tek biliyorsan ve sen kanunun, kitabın sana geldiğini kabul ediyorsan ve Allah seni kendisine irşat ve hidayet etmek için peygamber gönderdiğine iman ediyorsan adil olacaksın diyor. Adalet tecelli etmemiş. Adalet tecelli etmemişse diğerlerin tanınmasında sıkıntı var demek. Eğer siz gerçekten Allah'a itimat inanıyorsanız meleğe iman edersiniz. O yüzden mesela Allah amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve bil, ve, ve bil yevmil ahiri ve bil kaderi, sonradan kelam alimleri eklemişlerdir ama normalde Kur'an'da geçen beş tanedir iman şartları. Sonra kadere iman etmeyi kelam ehli yüklemişlerdir ve bence çok da isabetli yapmışlardır. Şimdi Allah'a tam iman etmedikçe, Allah'ın ne olduğunu, onun ne olduğunu bilmedikçe, tam bilmedikçe siz meleğin varlığının bir anlamını kavrayamazsınız. Melek ne? Allah bilmiyorsun. Tam anlamamışsın. Allah, Allah nedir? Sen bunu kavramadıktan, tam anlamadıktan sonra melek sana bir şey anlatmaz. Meleğe iman etmek şu anda bizim pratik hayatımızın içinde bize ne kazandırıyor? Eğer ama Allah'a imanımız tam mükemmel olsa, Kur'an'ın insanlara nasıl geldiğini hakikaten bilsek, o zaman Cebrail'in azameti ve şeyi, kıymeti müthiş bir değer kazanır. Çünkü insana bu vasıta, bu vasıtalığı yapan melaikedir. Ve Allah Allah bize kelamını, muradını, insandan ne beklediğini, insan gibi bir varlığı yaratmakla ne beklediğini, bu tabi illa bir şey beklemek bana versin diye değil. Neden bu kadar muazzam donattı? Neredeyse kendisine, kendi sıfatlarına sahip bir varlığı niçin yarattı? Bunu bize ancak kendisi bildirecekti. Kur'an, kitap, Musa'nın geldiği Tevrat, Suhuflar, İncil, Zebur, bunlarla. Bu gelmiş midir, sahih midir? Melekler olmadan nasıl olacak? Sonra bu kitap Hazreti Peygamber'e gelmiş, yani veya peygamberlere gelmiş. Sen nebileri anlamazsan, peygamberlerin insan toplumları içerisindeki yerini hakkıyla bilip idrak etmez ve sen onların kıymetini anlayamazsan sen hiçbir şey yapamazsın. İşte dolayısıyla imanın bu rükünleri müteselsil bir şekilde en iyi anlaşılmalıydı ki İslam'ı anlayalım. O yüzden Allah'a iman anlatılıyor. Ama orada Allah'ı sevmek şöyledir, Allah'a iman etmek böyledir demiyor. Siz de görmüşsünüzdür. Yani Hadiseler yaşanıp gidiyor. Onun içerisinde küçük küçük dokunuşlarla bir anda idrakin açılıyor. Hatırlarsın belki mesela e, şeyde gönül şeye soruyor e, Sinha'ya. Efendim siz gittiğinizde gerçekten gidiyor musunuz diyor.
Hı hı.
O da diyor ki evet, ben kendimi sizden gizlediğimde ben kendimi sizden gizlediğimde gitmiyorum. Sizi kendimden gizlediğimde gidiyorum. Sizi kendimden gizlediğimde sizinle kendi arama perde çekiyorum ki görmeyeyim. Ama kendimi sizden gizlediğimde ben sizi görüyorum. Bunun üzerine gözlerini kapatıyor. Yani gönül utanıyor. Diyor ki niye utanıyorsun ki benden? Ben de bir yaratığım. Seni Allah, seni yaratan, var eden, bütün zerrelerinle seni ihya eden Rabbin seni görüyor. Şimdi mesela böyle bir replik var. Anlatabildim mi? Şimdi eğer zerre miktar Allah inancı sende varsa o zaman bir anda gaybubetten çıkıp huzura geçersiniz. Allah'ın istediği bu değil mi? Halbuki biz çoğumuz gayb olan, yetmiş bin perde arkasında duran bir Allah'a yalvarıyor ve kulluk ediyoruz. Halbuki bu senin açından bir uzaklıktır. Onun açısından uzaklık değil ki. O her an seninle beraber. Bu idrake ulaştığında Allahu Ekber dediğin zaman gerçekten Allahu Ekber dersin ve huzura gidersin. Ama biz Allahu Ekber diyoruz, elimizi bağlıyoruz. Acaba eşeği nereye bağlayalım diyoruz. Şimdi işte bu idrakleri ancak bu, bu yol ve yöntemlerle zihinde yeni idrakler açarak ne yapıyorsunuz? Allah'ın huzur halinde var, her yerde hazır ve nazır olduğunu ve sonra neden dokunamadığını anlıyorsunuz. Yani bunları büyük hep misallerle anlatıyor. Dolayısıyla da yani oradaki anlatım yöntemleri çok da benim böyle becerebileceğim şeyler değildi ama kitap kendi beraberinde bu takım şeyleri getirdi. Sonra mesela birkaç kere melekler bahsine giriyor. Melekleri anlatıyor. Önce dört işlem anlatıyor. İşte A bir ile ikiyi çarptın, topladın, şunu bu şekilde anlatıyor. Sonra tekrar melekler bahsine giriyor, biraz daha üst sınıftan. Aynı şekilde kader bahsine giriyor. Yani bu kitap imanın altı esasını bugünün insanının sorgulayıcı yaklaşımıyla ak, yani aklın kalbinin ulaştığı yere kalbini de götürmeye çalışan bir kitap oldu. İnan ben bu kadar başarılı olacağını başta ben de bilmiyordum. Ama şunu temin ediyorum, ben insanlara tavsiye ediyorum. Bilhassa da işin başlangıcında bulunan ve e, kalbinin coşkusu aklının önüne geçmiş insanlara. Kalbinin coşkusu aklının önüne geçmiş insanlara. Bunu veriyorum ki aklı da kalbiyle beraber gidebilsin ve sonra tak diye bir iş oturuyor. Bir tane ilk başladığım zaman çok dağıttım bu kitaptan.
Ee, çok mühim bir mevkide, yani çok da iyi bilinen bir insan. Kitabı verdim. Ee, dedim ki yani abi bunu okur musun? Okurum okumam filan den ben anladım şey yapacak.
Hmm, okumayacak.
Ee, yani üstüne durmayacak. Ee, sen bilirsin canım, nasipse okursun dedim. Neyse bu bir e, izne mi gitmiş veya bir tatile mi gitmiş? Yanında bir tek bu kitap varmış.
İşte, Allah nasip edecek.
Mec- mecburen ha, mecburen okumaya başlamış. Kitabı sonlarına doğru gelmiş. Aradı beni. Heyecandan kalbi duracak. Ya niye bu kitabı daha önce yazmadın? Keşke filanlar da okusaydı. Keşke işte ölmüş bir arkadaş var. Keşke o da okusaydı. Namazı tereddütlü kılardı. Eğer bu kitabı okusaydı bir tek namazdan vazgeçmez dedi. Sen öyle misin dedim. Vallahi ben şimdi öyleyim dedi. Toplantı var sonra kılarız. Şu kadar adam gelecek sonra kılarız. Hep namaz kalırdı. Şimdi gelsin kardeşim otur oraya ben namaz kılacağım diyorum. Namaz bu kadar mühim bir meseledir. Halbuki orada namaz kılmak çok kıymetlidir, şöyledir, böyle bir şey demiyor. Ama ne yapıyor? Sizin içinizdeki inanma dediğimiz, inanç dediğimiz şeyleri test ediyor. Gerçekten inanıyor musun? Gerçekten Allah seni görüyor mu? Gerçekten gayipteyken sen, Allah seni gaflet içinde tuttuğunda Allah mı senden kayboluyor, sen mi Allah'tan kayboluyorsun? Yani şimdi Allah e, gafleti insana verdi. Gafleti yarattı Allah. İyi ki de yarattı. Yoksa hiçbirimiz uyuyamazdık, evlenemezdik, yiyemezdik, içemezdik, tuvalete gidemezdik. Allah gafleti yarattı ve insan rahat yaşayabilsin diye. Ama siz bu gafleti şuna getirdiniz. Nasıl olsa ben görmüyorum, o da beni görmüyor. Hayır, o seni görüyor. Sadece sana verdiği, sana saygı diyeceğim sümme haşa, sana verdiği kıymetten dolayı Allah, sana verdiği kıymetten dolayı seni e, sanki o seni görmüyormuş gibi bir zanna soktu. Bu büyük bir nimettir. Bu olmasaydı hiçbirimiz dünya üzerinde huzur yüzü görmezdik. O gafleti var etti. Ama biz ne yaptık o gafleti? Allah da bizi görmüyor'a getirdik. Öyle bir şey yok. O açıdan bu kitap hem bir yerde perdeleri yıkıyor, yırtıyor. Perdeleri yırtıyor. Bazı yerlerde de önüne perde indiriyor. Bu çok mühimdir. Çünkü e, gerçekten Allah'a iman etmek başka bir şeydir. Bütün zerreler ile seni dolduruyor. İnsan iman ettiğinde hayat o kadar güzel ki, İnsan iman ettiğinde dünya o kadar güzel ki, İnsan iman ettiğinde her şey yerli yerine oturuyor. Siz gerçek bir Allah dostunun yüzünün asık olduğunu gördünüz mü? Hiçbir zaman olmaz. Çünkü Allah ile beraber olduğunda hayat bir lezzettir. Bir keyiftir. Yani bu, efe, bu kainatın efendisi, bu kainatın sahibi, bu küreleri parmağında tutan ve tesbih taneleri gibi oynatan bir kudret Elini başının üstüne koyuyor. Sen benim kulumsun. Ben senin Mevlanım. Ben senin velinim. Rızkın benim taahhüdüm altındadır. Hayatın benim taahhüdün altındadır. Ya şimdi Cumhurbaşkanı veya diyelim ki Genelkurmay Başkanı veya diyelim ki bir bakan arasa beni, Mehmet Ali'cim sen bizim korumamız altındasın. Bundan sonra şöylesin böylesin. Beş faniyiz halbuki. Kendisi kendisini bile koruyamazken bu ne müthiş bir huzur verir insana. Ama düşün ki heh, alemlerin Rabbi Allah sana diyor ki elini koyuyor.
Sırtım yere gelmez der insan.
Sen benim kulumsun diyor. Bana güven diyor. Bana tevekkül et diyor. Ben bütün dertlerini gidereceğim diyor. Her şey bana kolaydır diyor. Ben bütün alemi bir sineğin kanadını yaratır gibi kolay yaratırım diyor. Benim nezdimde bir, bir baharı var etmek, bir çiçeğin yaprağını var etmek kadar kolaydır diyor. İşte bu sana kefil oluyor. Sen onu seviyorsun. O seni seviyor. Bu ne muazzam bir şey. Benim anlatmak istediğim bu. İlla Müslüman, illa Hristiyan, illa Yahudi, illa Şintoist. Ben onu demiyorum. Allah'ı sevmek, gönülde Rabbin, bir yaratıcının var olduğunu bilmek, o yaratıcının müteal Allah olduğunu bilmek ve sonra onu sevmek, o sevginin nasıl bir cennet olduğunu hissettirebilmek. Bu kitapta gerçekten onu yaptım. İnsanın kalbinin içini genişletmeye çalıştım. Kendimce. Yapabildim, yapamadım bilmiyorum ama elhamdülillah bu kitabı her okuyanda e, farklı tecellilerin olduğunu görüyorum. Çok şükür Allah'a.
O kadar güzel insanın kalbine işliyor ve doluyor ki hatta bir kez daha okuyayım. Acaba kaçırdığım farklı bir şey idrak edebilir miyim duygusu da oluyor. Ben hani taze bitirmiş biri olarak böyle söyleyeyim size. Mehmet Ali Hocam niye namazda kendine gelmiştir o okuyan biliyor musunuz? Hani şeytanla bir muhabbeti var ya bilgenin. Şeytan da geliyor.
Evet, evet.
Ruhani, manevi şahsiyetler gibi.
Tabii.
O kadar güzel şeytan kendini anlatıyor ki.
Ya.
Şeytana da anlıyorsun ya şeytanı. Ve gafletini de anlıyorsun ya.
Nefs üzerinde değil mi?
Evet, şeytan dediğin ne?
Heh, evet. O nefs meselesinde yani o kadar doğru şeyler, o kadar enteresan şeyler söylüyor ki ha, idrak yolda zaten işte şeyin e, makasın açıldığı yerdir zihinde ve bütün şeylerin birbirine ulaştığı noktadır. Evet. Ama onu yaşadım onu elhamdülillah.
Onu da mı yaşadınız?
Evet, onu yaşadım. Yani, yok siz yani e, şeytanla ciddi muhaverelerim olmuştur. Yoksa yani geçemezsin ki. Çünkü e, neticede siz bir insansınız. E, içinizde tecrübe ettiğinizi anlatabilirsiniz. Eğer hayal kurup anlatıyorsanız bu bir edebiyattır, bir, bir romandır. O anda böyle aa, çok güzel bir e, şeydir dersiniz, geçersiniz. Ama siz yaşamışsanız ve bunu aktarabiliyorsanız o sizde kalır Allah'ın izniyle. Yani karşıdakini de etkiler.
Ve aslında şeytanla da girdiği sınavda insan mağlup geldikçe mertebesi ne kadar yükseliyor aslında.
Ya, evet.
Ne kadar önemli bir görev yapıyor. Şeytan şeytan olmasaydı dünya dünya olmazdı diyorsun.
Çok. Bravo.
Ben ben olmazdım.
Evet. Yani yani onun varlığı, o onsuz olmaz. İki şey, şeytan ve nefis olmadan olmaz. Şey, insan nef, nefis ve şeytan ile birlikte insandır. Diğerlerine musallat edilmemiş yani. Allah e, insana şeytanı musallat etmiştir. Neden? Çünkü o sana musallat olmazsa sen gelişmeye girmezsin. Kendini inkişaf ettirmezsin. Halbuki Allah sana öyle istidatlar vermiş ki, Allah sana öyle mertebeler vermiş ki o istidatları çalıştırman lazım. Yani e, bir yerde şey, serçenin uçma kabiliyeti, delcel, deldelicenin yani veya şahinin ona tasallutuyla ortaya çıkar. Yani hiç tasallut etmezse, hiçbir risk olmazsa hiç kimse gelişmeye, inkişaf etmeye, geliş, gelişmeye yanaşmaz. Bir çekirdeği toprağın altına attığında e, gelişmezse çürür. Gelişse filize dönecek. Her bir insan bu kainatın içine ekilmiş bir tohum, bir kainat tohumudur. Her bir insan bu kainatın içinde kainat olabilecek bir tohumdur. Nasıl ki bir ağacın meyvesinin özünde çekirdeği var, bu insanın da özünde, kalbinde öyle bir muhabbet var ki bu muhabbeti inkişaf ettirseniz yeni bir kainat ortaya çıkar. Yani mesela Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki bu kainat yaratılmadan önce benim ruhum vardı. Yani önce benim ruhum yaratıldı. Hatta Adem yaratılmadan önce ben vardım diyor. Bunun manası şudur. Önce Hazreti Muhammed meyvesi var edileceği için bu kainat var edildi. Böyle bakmak lazım. Senin kainatında, senin kalbindeki muhabbet ile inkişaf edecek. Gideceksin öbür tarafta öyle bir göreceksin alemi misalde öyle bir İlkay var ki bütün zerreleriyle iman etmiş, böyle gelişmiş muazzam bir bir, bir kainat. O kainatın içinde baharlar olacak. O kainatın içinde varlıklar olacak. Sen bir kainat olacaksın. Anlatabildim mi? Bu gerçekten iman etmek, muhabbet ve böyle insanı, basit bir çekirdek olan insanı bir kainat haline getirmenin ilk adımıdır iman. Ne kadar iman güçlüyse, ne kadar Allah'ı tesbih etmekte ileri gidiyorsan bu kainat bu kadar genişliyor, bu kadar güzelleşiyor. Senin içinde de emin ol kuazarlar var, senin içinde de galaksiler var. Yani gerçekten sen de bir kainatsın. Hatta mesela e, Bediüzzaman Hazretleri'nin bir sözü var, diyor ki insanı büyütseniz bir kainattan daha tembel bir şey ortaya çıkacak. Bu kainatı küçültseniz insandan daha canlı, daha muhatap bir varlık ortaya çıkacak. Bu kainat da bir insandır. Asıl Allah'a muhatap olan odur. Nasıl ki dünyamız dahi bir mahluktur. Onun bir müekkel meleği vardır. İnsan da bir kainattır.
Bu kainat büyük bir insandır. Bu insan küçük bir kainattır. Nasıl ki Kur'an'ı şey diyoruz, şekle bürünmüş Kur'an'a kainat diyoruz, harflere bürünmüş dijital şeklinde de Kur'an diyoruz. Yani bu kadar muazzam bir kapasitesi var insanın. Eğer bu kendi kapasitesini kullanmaya yanaşmazsa basit bir çekirdekten ibaret kalacak. İşte şeytan ona musallat olarak ya onu helak ediyor, çürütüyor ya da sen onunla mücadele ederek bir üst level'a geçiyorsun. Bir üst level'a geçiyorsun ve bunun, bu level'ın, bu insanın sınırı yoktur. Buna inanın. İnsanın sınırı yoktur. Çünkü insan beyninin de sınırı yoktur. Ne kadar genişledikçe o daha genişleyecektir. Bugün mesela çok net bir şekilde e, kainat ile insan beyni arasında kainattaki e, galaksiler, yıldızlar ve insan beynindeki nöronların birbirine bağlanma noktaları üst üste olduğunda çakışıyor. Çünkü yüz trilyon nöron var, yüz trilyon galaksi var. Bunlar birbirine veya işte şeyler var dedim, yıldızlar. Bunlar birbirine çakışıyor. Ne demek istiyor bize bu benzerlik? İnsan kainat kadar büyük bir varlıktır. İnsan kainatın tamamını ihata edecek, hatta artısı olan bir varlıktır. O yüzden Cenab-ı Hak buyurdu ki, ben insanın mümin kalbine sığarım, aleme sığmam. Kainat küçüktür, Allah ihata edemez. Ama insanın kalbi Allah'ı ihata ediyor. Yani diyor ki ben oraya sığarım. İşte bu inbisatın, bu genişlemenin, bu ihatanın gelişmesinin yegane sebeplerinden bir tanesi nefistir, bir tanesi de şeytandır. Onlar bizleri daldan düşürmeye veya köprüden düşürmeye çalıştıkça, biz de köprünün üstten kalmaya mücadele ettikçe merhale alıyorsun. Merhale alıyorsun ve oluyorsun, muazzam bir noktaya geliyorsun. Hazreti Muhammed'e salat ve selam okuyoruz. Bunun gerekçesi de budur. O kainat büyüdükçe nurlansın. Bizim kainatımızda ibadet ile, Allah'ın muhabbetiyle, Allah'ı anmakla, onun zikriyle genişliyor ve inbisat ediyor. Mesela o şeytanla ilgili çok basit. Şeytan gururdur diyor. Basit bir aldatmadır siz diyor. Siz imma yanzaganneke mineşşeytani nazgun festaiz billah diyor. Şeytandan size bir dürtü geldiğinde yanlış yapmanıza dair hemen Allah'a sığının. Ben hemen onu yakasından tutar atarım diyor. Allah seni bu kadar kolluyor. Çünkü sen gerçekten kainat içinde bir kainatsın. Matruşkalar gibi. İnsan açıldıkça açılır. Büyüdükçe büyütür. Genişledikçe genişler. Bu kadar muazzam bir varlık. Onu bir şekilde bu kitapta insanlara hissettirmeye çalıştım. Sen çok kıymetli bir varlıksın. Muazzam bir varlıksın. Dolmaz, dolmaz insan, bitmez insan. Çünkü Allah kendi sıfatlarıyla donattı insanı. Sonra diyor nefahtu fihi min ruhi. Bu kadar muazzam bir varlığın Hiç toprak bile olmaya değmeden çürüyüp gitmesine kalbin nasıl razı olur? Ben bazen düşünüyorum. Ya Rabbi merhamet et bu insanlara. Ya Rabbi bu insan şu anda bu zamanda Deccal, İblis, nefsimiz, dünyanın lezzeti hepsi bir araya gelmişler. Üstümüze üstümüze geliyorlar ya Rabbi. Biz de zayıfız. Sen bize yardım et diye dua ediyorum. Sen bize yardım et. Bu kadar mükemmel bir varlığı çürütmeyelim ya Rabbi. Bu kadar muazzam kapasitesi bulunan boş teneke gibi gitmesin ya Rabbi. Yani gerçekten böyle e, in, insanın kendisini anlayabilmesi için Rabbini bilmesi lazım. Rabbini bildikçe nefsini de bilecek. Bize de bize ne demişti Resulullah? Men arafe nefse fakat arafe rabbe. Kim nefsini tanırsa Rabbini tanıyacak. Ben de diyorum ki sen nefsin bugün azametli bir hal almış, anlayamıyorsun. Rabbini anla ki nefsini anlayasın. Rabbini tanıdıkça bildikçe kendi kapasiteni anlatacak, anlayacaksın. Allah diyor ki ben alimim diyor. İlim nedir? Sana da ondan verdi. Allah diyor ki ben basirim diyor. Sana da ondan verdi. Allah diyor ki ben semiyim diyor. Sana da ondan verdi. Bütün isim ve sıfatlarından sana da verdi. Ve bunlara bir kayıt sınır da koymadı. Sınır senin gayretine bağlı. Ne kadar çok alırsan o kadar genişleyeceksin. İnsan beyninin, e, İsmail Aydın hocamızın dediği gibi, insan beyninin sınırı yoktur. İnsanın dibi de yoktur. Attıkça dolar. Doldukça yine boşalır. Muazzamdır insan beyni. O açıdan bu varlığı iyi tanımamız gerekiyor.